Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta kendi şehrimizi kuracağız. Bakalım güzel ve yaşanabilir bir şehir kurabilecek miyiz? Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada oyunda double jump varmış niyeyse. Şimdi buna yol mu inşa edeceğiz? Oo, yolu nereye inşa edeceğiz dayı? Let's start by building your first road. Şöyle bir yol mu inşa etsek, ne yapsak? Döndür var mı? Aa. Cancel. Yukarı çıktım. Oo, şöyle bir yol yapalım. Hop. Ah. Evet. <laughs> Şimdi yamuk bir yol yapacakmışız. Şöyle ah, şuradan bağla. Şöyle gel. Tamam, oldu mu? Build a house. Tamam. İlk yaşayan vatandaşlarımız için küçük bir tiny house koyuyorum. Ana bu ne la? <laughs> Çok küçükmüş ya. Give your citizens a place to work. İş. İş için. Nerede iş? İş ne? Bu mu iş? İşini nereden vereceğim? Ha, burger shop. Burger'da çalış. <laughs> Çok küçükler ya. Tamam. Oldu mu? You can see your city statistik. Hiç okuyamıyorum bugün de. İstatistiklere bakalım. Bu nedir? Life in the city. Burada hayat çok kötü falan filan. Mertistan koydum bu arada adını. Popülasyon 28. Mutluluk düşük. İş çok. Su yok. Elektrik yok. Sağlık yok. Eğitim yok. Güvenlik yok. Ateş var. Eğlence yok. <laughs> Tamam. Şimdi hayallerimizin şehrini kurma zamanıymış. Shop'ta ne var? VIP access. Tamam, beleş bir şey var mı dayı? Beleş bir şey yoksa beni sal. Şimdi Jetpack Pass size. Ana ben de küçüldüm ya. Oha. <laughs> Tamam, ben büyümek istiyorum. Drive ne? Nereye drive'layacağım ya ben? İstemiyorum kral. Tamam, drive istemez. Önce şehrimizi yapmamız lazım. Şehre kar yağıyor. Evet, travel. Şimdi bu ne? İstatistikleri boş ver. Araçlar boş ver. Şu boş ver. Tamam, şimdi 320. Oo, bizde 4.94K para var. Da nereden geldi bu para ya? Yolumuzu yaptık. Bu yol bize uzun bir süre yeter. Şunlar level 2. Bir burgercı var. Water tank. Evet, water tank inşa edelim. Tamam, alın size water tank. Water tankınızı yaptım. Şuraya bir itfaiye de yaptım. Tamam. Polis de yapıyorum şuraya. Tamam, artık polisiniz de var. Security'miz var. Aa, para artıyor gittikçe. Klinik yapıyorum. Hemen yapıyorum kardeşim kliniğimizi. Oyun alanı da size inşa ediyorum. Tamam mı? Böyle sıra sıra. <laughs> Her şey sıra sıra. Aha da rüzgar gülünüzü de yaparım. Rüzgar gülünüzü de şuraya yapalım ya. Hah, level 2 oldu. Şimdi bakalım istatistiklerde neler var. Ay, yanlış yere yap. Şunu geri ver. Bunu geri verebiliyor musun? Şunu ver. Şunun yerini değiştir. Ah, tamam. İstatistiklere bakalım. Oo, mutluluk full. <laughs> Eğitimsiz bir toplum oldu. Bir saniye, okul yok. Okulu nereden yapabilirim? Kindergarten. Tamam, orası, o zaman şurası mı? Şimdi oldu mu eğitim? Eğitimli mi oldunuz? Bakalım. O her şeyi full. Daha da ne olsun yani. <laughs> City'ye like atan olmamış ama. Şimdi şuradan başka neler var? O shop, gas station. Diz şöyle abi sıradan. Kafeterya koyamıyorum, param yok. Ev koyalım. Aa, güzel evler açılmış. Şu evleri koy.
Koy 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 koy. Tamam. Şimdi bir anda çok para gelmeye başladı. Bence güzel oldu. Bence gayet güzel yaşanabilir bir şehir oldu bak. Ne kadar güzel. Şimdi bence şöyle mahalle mahalle ayıralım burayı. Şuraya bir tane. Şuradan çek yolu. Ayır şurayı şöyle. Tamam. Şöyle ayır. Heh, şöyle gelsin. Heh. Şurayı bağlayamıyor muyuz? Bağladık. <laughs> Şu ev yolda kaldı. <laughs> Tamam, sen buraya gel. Senin yerin hiç iyi olmadı. Sen şöyle ol. Evet evet. Gayet iyi. Şöyle küçük küçük bir mahalle yapacağım şimdi ben buraya. Şöyle küçük küçük tiny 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 evler. Niye olmuyor? Niye koyamıyorum ya? Tamam koydum. Oo, fiyatı artmış. Şimdi bakalım istatistiklerde hala her şey okey. Tamam, sen şunu şuraya al. Eğlence, çocuk eğlencesini de şuraya al. Tamam, şöyle mahalle mahalle olsun. Şimdi burayı bir tane yolla bağlayacağız. Belediye başkanınız, Cumhurbaşkanınız Sayın Mert Çağlar Gültaş size şimdi yol yapıyor. Evet, harika bir yol oldu. Bağlantısı olmadı ama <laughs> şurayla olabilir. Olabilir yani, neden olmasın. Ya da şöyle yapalım. Şunu al, şunu buraya al. Tamam, güzel. Şunu suyu da al buraya. Al buraya. Tamam. Şimdi yolumuzun bağlantısı hazır. Of, bak bir mahalle oldu işte. Gördünüz mü? <laughs> Çok güzel oldu ya. Aa, vatandaş gidiyor. Hey vatandaş. Nasılsın? Dur küçüleyim de senin seviyene ineyim. Oo bebeğim, nereye gidiyor bu? Eve mi gidiyorsun? Çarpılacaksın, dur, araba çarpacak şimdi. Bu böyle yürüyüşe çıkmış galiba. Şimdi istatistiklerde eğlenceyi mi eksik buluyorlar acaba? City Healthcare is making life better. Oo, sağlık hizmetimize güzel bir yorum gelmiş. 210 popülasyon var. Tamam. O 191K paramız olmuş. Şimdi şöyle bunun bir arka mahallesini de biz bağlayalım. Şuradan şöyle bir yolla bir arka mahalleyi daha bağlı canım. İki kare boşluk olsun. Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Level up. Oo baby. Şimdi buraya ev. Sol taraf full ev. Sağ taraf full iş. Öyle ayırmayı düşünüyor. Şimdi buraya ne? Oha, bungalow building. Vay, bungalov da koyabiliyormuşuz. Şimdi small house koyalım buralara. Oha, para bitti. Para bitti. <laughs> Para bitti. Bungalov koyamıyoruz. Small house. Abi ne ara para bitti? Yuh. Tamam, o zaman bunu koymuyorum. Şimdi şehrimizin ihtiyaçları. Eğlence düşük çıktı ya bak. Hiç eğlendiremiyoruz bu milleti de ya. Nasıl eğlendireceğiz? Kafeterya, supermarket, barbershop, ice cream shop, small factory, taco shop, clothing store, small office. Şunlar acaba eğlence mi? Bilemedim ki ya. Ağaç koyalım. Grass block, nature set, statue of bacon. Bunları boş ver. Ben mesela bir ice cream shop koysam acaba eğlenir misiniz? <laughs> Dondurma yerken eğlenir misiniz? Yok, eğlenmediler. Fun'ı nereden koyacağız ya? Size ben eğlenceyi nasıl vaat edebilirim ya? <laughs> Buradan da değil. Şu ne? Oo, bölge satın alma var. Tamam, alanımızı büyütebiliriz de. Bir saniye, ben bu insanları eğlendiremiyorum bir türlü ya. Yol, ev, bunlar buildingler iş mi? Bus stop, hospital. Bunlar böyle şeyler. Hayda. Clothing store. Abi eğlenceyi nereden vereceğiz biz bu insanlara? Eğlensenize. <laughs> Eğlenmiyorlar. Neyse, o zaman şuraya bir tane ben bir iş binası yapayım. Oo, popülasyon mu? Bu düz bina mıydı? O zaman yanlış oldu, bir saniye. Bir saniye, sen gel.
Sen şuraya gel. Tamam. Sen burada dur. Abi nasıl eğlendireceğiz ya biz bu insanları? Fun nerede fun? Şu an fun çok düşük. Eğlence çok düşük. Popülasyon iyi de oha. Orası zıplama öyle. Tamam, şimdi yeni açılanlar ne var? Şuradan bir şeyler açılmış olması lazım. Building. Oo, bunlar popülasyon veriyor. Şu ne veriyor? Mesela bir tane şöyle bir alan koysam ne veriyor? Hiçbir şey vermiyor. <laughs> Hiçbir şey vermeyen alanla bizim ne işimiz var? Fun vermedi. Bunu geri sat. Sat bunu, sat. Yes. Paramı geri vermedi galiba ama olsun. Level ileride açılacak galiba onlar. Çünkü öyle bir şey gördüm. O zaman biz şimdi popülasyon yaratmaya devam edelim. Şuradan ver ev, ver ev. Building ver building. Hatta şu binadan ver. Bu binadan koy. Ne? Cannot collide with other structures. Yok canım. Ha, birleşmez diyor. Oo, şöyle olsun o zaman. Tamam, burası da böyle site oldu. İyi oldu, güzel oldu. Tamam. Şuraya da küçük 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 villalar burada takılıyor. Hop. Abi buranın yolunu bir kademe büyük yapmışız. Neyse olur. Sıkıntı yok. Hop. Tamam. Şimdi popülasyonumuz çok arttı. Durum nedir? Oo, düşüş var. <laughs> Düşüş var. Şimdi biraz bir şeyler yapmamız lazım. Şuraya ne yapabiliriz? Kafeterya yapalım bir tane. Bence eğlenirsiniz yani kafeteryada da eğlenmeyecekseniz. Job veriyor abi, iş veriyor ya. İş verme insanlara ya. Şuna bak. Happiness, education, işler zaten full dolu. Mutluluk yok. Su yok. Aa, susuzluk geliyor. Şuraya hemen bir su koymamız lazım. Acil. Nerede şu? Water tank, clinic, playground, soccer field. Oo. Bir şey diyeceğim, futbol alanı var. Vay. Al hadi, oha, eğlenin, tamam. Güzel eğlenceyi bulduk. Alın futbol. <laughs> Hadi bakalım futbol. Futbol oynayın, eğlenin buralarda. İstatistikler fun, okey. Şimdi hospital var. Suyu o zaman tekrar water tank'tan alacağız. Büyük bir şey koyamıyoruz. Başka ne eksildi? Sağlık eksik. Sağlık. Sağlık çok önemli abi. Sağlık çok önemli. Halkımız sağlıklı olsun ki bize de bir şeyler kazandırsın yani, değil mi? Şuradan klinik ver. Alın size bir klinik daha verdim. Yanlış yere koydum ama olsun. Şöyle yerini değiştir bunu. Yolla bağlantılı olmasına gerek yok galiba ya. Böyle yola bağımsız olsa da olur. Ben şimdi şuradan bir yol çekeceğim. Hop hop baby. Oh yes. Okay. Tamam. Şimdi bir şeyin eksikliğini hisseden var mı? Fire. Oo, security ile ateş. Polisle ateş lazım şimdi buraya. Nerede bizim polis? Police station ver. Oha. Police station da bayağı büyükmüş. Tamam, o orayı kapladı. Fire station da şuraya geldi. Tamam. Var mı bir şeyin eksikliğini hisseden? Eğlenceye ufak bir eksiklik var ama olsun. Bence şu an gayet güzel bir şehir oldu. Biraz bekleyip para biriktirelim. Şehrimizi biraz geliştirdik. Belki ben biraz fazla geliştirmiş <laughs> olabilirim ama şuraya gökdelen sitesi yaptım. Aralara gym attım. Şurayı şöyle fullledim. Şimdi bakalım eksiklerden devam edeceğiz mesela. Şimdi popülasyonumuz 6890 kişi var ama eğlence yok diyorlar. Yalnız şehrin görüntüsü ne kadar güzel ya. Eğlence mi yok? Ben şimdi size bir eğlence yaratırım, merak etmeyin canlarım benim. Ne var? Wild West Store, Big Gas Station, Supermarket, Store, Gym, Hotel, Barn, Sinema.
Ha, ben size bir sinema yapayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, sinemanız geliyor. Şöyle bir sinema yapalım. Hatta şu yolu da şöyle bağlayayım ben öncesinde. Şuradan bir yolu bağla. Bağla bağla bağla. Hoppa. Evet. Okey. Şimdi buraya bir sinema akar. Burada bir sinema akar. Dayı dur. Girişi niye oturtamadık ya? Heh, hop. Ne oldu? Eğlence. Eğlence yukarı çıktı ama yeterli eğlence olmadı. Başka ne var? Warehouse. Farm silo ne ya? Abi siloyu ne yapalım? Bir store koyalım. İki tane de store koyalım. Aa, job verdi ya. Hayır, job istemiyordum ben. Tamam. Şurayı da şununla birleştirelim. Şu yolu da şununla birleştirirsek. Şuraya da biraz eğlence. Hani bunlar şimdi gökdelende oturuyor ya. Bunların AVM'ye falan ihtiyacı olur. Tabii ki. O yüzden şöyle store, eğlence, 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 car dealership. Başka eğlence var mı? Bence en iyi eğlence şu ya. 374 fan veriyor. Ben şimdi size burada sinemayı donatıyorum arkadaşlar. Hazırsanız her yer sinema olacak. Şöyle niye koyamıyorum? Koyabilmek isterim. Koyamıyorum. Neyse. Şöyle yan yana sinemalar. Oh, çıkın çıkın gidin. <laughs> Sinemaya gidin. Çıkın çıkın sinemaya gidin. Hatta sonrasında da aralara da bir şu wheel'lardan atalım. Oh, sinema var. Gençlik Parkı, Luna Park var. Bir de şuraya bir futbol sahası nerede var? Burger Shop değil. Futbol sahası vardı ya bir aralar. Yok mu artık? Car Dealership. Bir de araç satış attım size. Bir tane de bir şey atamıyorum galiba. Küçük geliyor. Ice Cream Shop. Ah, haydi bakalım. Bakın şimdi neye ihtiyacınız var? Oo bebeğim, her şey okey. Bence gayet iyi bir şehir oldu ya. Şurayı bir devam ettirelim. Ben şuradaki siteleri çok sevdim. Şöyle çok güzel görünüyorlar. Tatlı tatlı. Oo, ofis. Oo bebeğim, biz en son şunda kalmıştık. En son şunları koyuyorduk. Tamam. Şunu da koyduk mu? Bitti. Şimdi bu şehrin neye ihtiyacı var? Bu şehrin büyümeye ihtiyacı var canım benim. O yüzden ne yapıyoruz? Şuradan popülasyon en yüksek ofis diyor. Popülasyon 140 veriyor abi, istemez. O kadar paraya nasıl 140 popülasyon? Hayır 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 hayır. Mümkün değil. Gerçi bu da aynı para. <laughs> Oo bebeğim, çok pahalanmış. Şehir kurmak çok pahalı bir iş olmaya başladı. Tamam. Şu tarafa bir yoğunlaşalım. Şuraya da ben bir güzel bir city alanı yapayım şöyle. Şuradan evlerimiz. Medium house. Two story house. Oo. Şurası şöyle olabilir bence. Şöyle burası güzel güzel dolabilir. Evet evet. Şurayı da yolla bağlarsak. Şurada bir yol çekelim. Hop, güzel oldu. Şuraya da elektrik melektrik atarız. Güzel olur. Yalnız şunlar çok yamuk durdu canım benim. Heh. Sen de şöyle sırtını dön. Dön sırtını komşuya. Dön sırtını komşuya. Süpersin. Şimdi şuradan two store house'lara devam. Abi niye yamuk dönüyorsun ya? Ya yamuk durma ya. Heh, şöyle evet. Güzel. Popülasyon kaç oldu? 8.1K oldu. Ohannes. Burası full polis istasyonu. Şurası full solar paneller. Tamam. Şimdi popülasyonu biraz daha arttıralım bakalım. Daha nereye doğru arttıracağız <laughs> acaba ya? Şurada mıyım ben? Hangi yanı alabiliyorum acaba? Şu yanı alabiliyor muyum? Ha, bu taraf. Şu taraf olsa şu yan tarafı alabiliyormuşuz. Oo, ama ortada su var ya, istemiyorum ben burayı. Şura olsa Tamam, burayı al. Sağ ol canım benim. Şimdi yolu nereye doğru çekebiliyorum? Ve nereye aldım? Oho, buraya almışım. Oh baby. O zaman şöyle güzel bir büyük bir site inşa edeceğim şimdi buraya. Hop. Kocaman bir site. Tamam. Popülasyon 8.1K. Şuradan. Şuraya ben bir gökdelen bölümü yapayım ya en iyisi. Oo, bu da çok büyükmüş ya. Çok da çirkinmiş. Şu daha iyi. Tamam, bu daha iyi. Bundan koy. Koy. Hop. Aa, aralara almıyor. Level up olduk bu arada. Hop. Tamam. Tamam. Bir tane de araya atamıyoruz. Şöyle saçma bir <laughs> şey oldu. Ortaya da şundan atsak. Şu yana da şöyle atsak. Şundan da <laughs> şuraya atsak. Oh baby. <laughs> Çok çirkin oldu ya. Neyse, artık şu ortada oturanların evleri ucuz olur. Çünkü dört bir tarafı binalarla çevrilmiş oldu. Tamam, ne eksildi? Hiçbir şey eksilmedi. O güzel. O zaman şimdi yanına bir site daha inşa ediyorum. Abi madem insanların hiçbir şeye ihtiyacı yok, ben de site yaparım onu. Haydi bak. Haydi şuraya bu sefer row house diye bir şey gelmiş. Bir row house inşa edelim. Şuradan çevir. Heh, hop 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 hop. Şöyle yan dön canım. Evet. Evet. Şöyle dön. Hoba, hadi bakayım. Şuraya da küçük küçük evlerden mi diksek? Oo, aynen. Oha, param bitti. Yuh. <laughs> O kadar param nasıl bitti benim? Oha. Ne eksildi? Sağlık. Sağlık sektörü eksik kaldı. Tamam, şimdi ben sizin için canlarım benim güzel vatandaşlarım ya. Sizi ben sağlıksız bırakır mıyım hiç ya? Hospital inşa ediyorum. Al. Al sana hospital kocaman kocaman. Al. Oldu mu? Sağlık yukarı çıktı. Şimdi ateş. Ateş meselesi var. Hatta biz şuraya full sağlık döşeyelim ya. Hospital'dan daha büyüğü var mı? Mezarlık var. Public pool, water tank, construction site. Bunları boş verelim. Biz şöyle hospital. Buraya hospital bölgesi ilan ediyorum. Hani şimdi şehir hastanesi var ya. Onun gibi. Mertistan şehir hastanesi oldu canım benim. Hop. Çok da iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Tamam mı? Sağlık arttı. Firefighters. Bize biraz şey lazım. Ateş. Abi hep unutuyorum. İtfaiye. Ha. <laughs> İtfaiye lazım. Şöyle şöyle. Şunu koyamadık. Bu niye döndü? Dön sen. Hayır, istemiyorum. Şunu döndür. Döndür şöyle koy. Olmuyor. Tamam, olmuyor. Şunu sil o zaman. Şunu sil. Yes. Şurayı yolla bir bağlayalım biz. Bağla yolunu. Oo. Oh baby. Şu yan tarafı full böyle şehri çevreleyen bir gökdelen sitesi yapacağım. Şunu bir oynat. Abisinin gülü. Heh, dur şurada. Tamam, süper. Eksik var mı? Bence güzel oldu. Çok da iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Tamam mı? Şimdi şuraya ben şu site görüntüsünü çok sevdiğim için şuraya şu sitelerden devam ettireceğim. Hoppa. Abi çok güzel görünüyor ya yandan yandan. <laughs> Bayağı iyi görünüyor. Tamam şimdi şuraya ev yapacaktık. Doğru. Evlerimiz Nerede bizim evlerimiz? Row house, two house. Şundan yapıyorduk değil mi en son? Oha, çok da pahalıymış. Yuh. 20 milyon mu? Oha. <laughs> 20 milyona biraz pahalı kaldı sanki. Şu nedir? G'ye basınca ne oluyor? Ha, 5-5 göster bana dayı. Tamam, bu nedir? Bunu boş ver. Tamam, birazcık para biriktirmemiz lazım. Eğitimde bir eksik var. Gördüğünüz gibi eğitimde bir ufak eksiklik var. Ben eğitime çok önem veren bir insan olarak. Şimdi buraya bir tane Middle School değil, City Hall, Stadium. Abi güzel bir eğitim yeri yok mu ya? City Hall, Post, Bank, Middle School. Ortaya da şöyle bir Middle School at. Heh, bak sitelerin içerisinde güzel bir okul oldu burası. Oh, çocuklarınızı hemen buraya gönderirsiniz. Balkondan da izlersiniz canım benim. Popülasyon arttı ama birazdan işsizlik meydana gelecek. O yüzden şurayı bir yolla bağlayalım. Çok güzel bir şehir planlamamız var ama gerçekten harika. Yani bundan daha iyisi yok. Şimdi şuraya bir iş merkezi inşa etmek istiyorum. Biraz şöyle açık kalsın ucu. Şuraya bir iş merkezi. İş, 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 ofis, ofis. Oha. Yo. 140 popülasyon veriyormuş. 101 popülasyon. Kral niye popülasyon veriyor? Bana iş ver, iş. Bunların hepsi popülasyon veriyor ama ofis diyor. Çok saçma değil mi sizce de? Tamam. Ben size iş vereceğim şimdi. Ben şimdi size çok iyi iş vereceğim. O small office. Var mı güzel? Store big hotel. Oo. Oo bebeğim. Karnaval. O fun veriyormuş bu. O zaman şöyle yapalım. Güzel bir benzin istasyonu vermiyorum size. Zaten gidiyorsunuz. Ortalığı da kirletmeyin şimdi. Bir otel. Tabii tabii, hizmet sektörü çok önemli. Otel inşa et. Evet, şöyle sırtlı sırtlı iki tane otel inşa et. Hatta şu yolu da şöyle bağlayalım. Hop. Hop. Çok güzel oldu. Çok güzel. Şimdi buraya big otelini koy. Biraz orta boş kalmış ama olsun. 10 level olduk. Teşekkürler. Otelimiz hazır. Otel. Tamam, aralara da bir şey koyamıyoruz. Çünkü zaten doldu. Ne oldu? İş var mı şimdi? İş var. Baya baya iş var. Şehirde bir eksik de yok. O yüzden şöyle şuradaki sevdiğim siteyi de devam ettirmenin vakti geldi. Şuradan nerede benim güzel binalarım? Oh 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 oh. Süper. Bundan aha biri gelmiş. Ay, yan ülkenin cumhurbaşkanı geldi şu an. Yürü git buradan. Kıskanma. Bakayım senin kaç popülasyonun var ya? Bunun adı ne? Elson mı? Ne o? Ha, 1.9K popülasyonu varmış. <laughs> Canım benim. Kopya çekmeye gelmiş. İyi bak, iyi bak. Şimdi şehirde ne eksik? Fun eksik. Biraz fun arttıralım. Şuradan eğlence veren ne var? O Fire Station gelmiş. Tamam. Fun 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 fun. Sushi European Store ne ya? O iş veriyor bu. Yok canım, bize fun lazım. Bu da iş veriyor. Bu da iş veriyor. Pizzacı da iş veriyor. Karnaval fun veriyor. Vay, küçük bir karnaval alanı inşa edelim şuraya. Şurada küçük küçük karnaval alanları olsun. Şöyle koy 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 koy. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Sonra başka ne var? Store fun veriyor. Gym İş veriyor. Abi başka hiçbir şey yok mu? Mesela bu neye veriyor? Aa, iş veriyor. Sinema fan verir. <laughs> Sinema fan versin. Tamam. Hatta sinema değil de. Şuraya şunlardan. Şöyle bir yolu bağla. Şuraya güzel bir yol çek. Hop. Hop. Hoppa. Oh, 10 numara 5 yıldız. Nerede o? Nereye gitti? Heh, şu. Şundan koy. İki tane şundan koy. Bir tane daha karnaval alanı koyarsak küçük. Artık var ya, ülke eğlenceden geçilmiyordur şu an. Yuh. <laughs> Eğlence müthiş. Mutluluk düşük biraz. Biraz eğitimsizlik var. O yüzden şimdi şuraya biraz eğitim yapalım. Bakalım eğitimde neler gelmiş. Bir fire station yapalım. O büyüğü gelmiş. Artık şehrin bence ateşle hiç işi kalmamıştır. Güzel. Güvenlik alanı da gelmiştir kesin. Şerif gelmiş. O security veriyor. Hop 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 hop. Tamam, bu bölgede böyle oldu. Şurayı bağla canım benim, hop. Çok güzel. Şehrin bence şu an güvenliği okey. Ateş okey. Eğlence okey. Eğlence eğitimsel sıkıntılar var. Evet, şimdi sizi eğiteceğiz. Sizi şimdi eğiteceğim ben. Şerif, radyo, prison, water, public pool. Oo, havuz mavuz varmış. Vay. Pool'u aslında şurada bir yere atsak çok iyi olur. Şuraya bir tane pool atalım mı? Yok ya, aman pool'a da girmesinler. <laughs> O kadar da değil, abartmayın. Middle school, library. Bir, evet kütüphane önemli. Kütüphane at. Full eğitim, full. Kütüphane bölgesi burası. Hatta şuraya da yan yan at. Şöyle at. Hop. Tamam, çok güzel. Ortaya da bir tane küçük ne atabiliriz? Kindergarten. Al sana eğitim bölgesi. Yalnız yolda bir hata yapmışız. Evet. Şunlar böyle olmayacaktı. Şunları sil. Beğenmedim. Yes. Yok et bunları. Yok et. Tamam. Yol niye böyle dar oldu ya? <laughs> Yol çok dar oldu. Tamam. Education güzel. Bence şu an gayet güzel bir şehir olduk ya. Yani gel bunu devam, şehri daha da devam ettirmemi isterseniz videoya like atmayı unutmayın. Bence şimdilik çok yaşanılabilir bir şehir oldu. Her şey var. Abi göl bile var yani, daha ne olsun.